Piknik sonrası sitenin bahçesindeki parka geldik. Merhaba arkadaşlar. Evet kızım, merhaba arkadaşlar. Ne yap?
Arkadaşlar.
Hop, tiger uçtu. Sıra Elif'te. Bakalım Elif kayabiliyor mu? Hoppa, Elif de kaydı. Çok hızlı kaydı Elif.
Oraya çıkamam.
Bravo. Oradan çıkılmaz değil mi kızım?
Tafatım var.
Evet, ayaklarımız kayar, düşeriz değil mi? Ne yapmak lazım?
Baba baba.
Efendim?
Ben dün apartmanı çakmıştım ama orada ayaklarına çıkmıştım.
Bence öyle bir şey yapmayalım kızım.
Ama
Tamam, şimdi sen çık. Şu sarı kaydıraktan kay, aşağı gel. Tiger da senin peşine kaysın. Hadi sen önce sen kay.
sen beni yavaş yavaş olur mu?
Tamam.
Yavaş yavaş üstünün oradayız. Yavaş yavaş.
Merhaba. Tamam kızım, tamam. Hadi sen oyna. Kay bakalım.
Ve tamam.
Önce sen kay. Aşağı gel. Ben de Tiger'ı üstten bırakayım. Sen aşağıdan Tiger'ı tut.
Olmaz da.
Nasıl istiyorsun? Tiger'ı mı istiyorsun? Ey, beni çok istiyormuş Elif. Beni çok seviyor. Haha, al. Hoppa.
Sen kayacağım.
Önce o mu kayacak? Kay, kay bakalım Tiger.
Bir sesle hadi kaydı.
1, 2, 3. Başla ve kay. Hop. Tiger çıktı aşağıdan. Sıra Elif Su'da. Elif Su da başladı. Ve Elif Su da çıktı. Tiger'ı yakalamak ister misin? Bırakayım mı yukarıdan?
Evet.
Evet. Tiger geliyor.
Gelsin.
Hop. Geldi. Tiger da kaydı. Şimdi ikiniz de. Salıncağa geçer miyim? Geçelim mi? Hadi bakalım, biraz da salıncağa binelim. Mavi mi, kırmızı mı, yeşil mi? Tiger'ı sallıyor kızım benim. Evet. Ay düşürme, düşürme, yavaş salla. Yavaş salla Tiger'ı. <laughs> Ay düşecek. Düşecek Tiger. Dengesi kayboldu Tiger'ın Elif. <laughs> Dikkat et. Tamam.
Allah.
Evet.
Anam. Çok uçtu.
Evet. Sen de şey yapmak ister misin? Sallanmak ister misin? Seni de yeşile bindireyim. Ben ikinizi de sallayayım. Ne dersin?
İyi fikir ama ne açtı söyleyeyim.
Çok iyi fikir. Çok hızlı salladın. Yeter bence.
Yeter düşmek şöyle.
Hadi bin bakalım. Hadi bin.
Bak düşmek şöyle.
Evet.
Tamam.
Kum mu var?
Hı, bak.
Temiz bırakmıyorlar.
Hoş gel.
Hadi bin bakalım.
Onun şu sıkısı var. Bunu yap. Gördün mü?
Peki.
Ama bu başlıyor.
Tiger. Evet, ben sallayacağım, ben sallayacağım. Ellerini çek. Evet, ben sallayacağım sizi. Hoppala.
Çok istiyor.
Çok hızlısın, evet. Bayağı hızlısın hem de.
Daha da çok istiyorum.
Evet, Tiger'ı da sallayalım mı?
Evet, ders dışarıda ama.
Tiger'da mı daha hızlı sallayayım? Tamam. Hadi Tiger, seni hızlı sallayacakmışız. Hoppala. Tiger da çok hızlı sallanıyor. Sıra Elif'te. Hoppa. Hoppa. Yetişemedim.
<laughs>
Yetişemedim. Yetişemedim. <laughs> Çok iyi. Tiger da güzel sallanıyor.
Baba, indiğim için ben çadırı sallayacağım.
Seni indireyim. Tiger'ı mı sallamak istiyorsun?
Hı?
Tamam. Ellerini çek. Salla bakalım Tiger'ı. Dikkat et, sana çarpmasın salıncak.
Baba sen bunu bir duruyor musun?
Durdurayım mı?
Şuradan. Şuradan çıkın buradan. Yine mutlu muhtarına.
Ama Tiger tek başına anca bu kadar oturabiliyor kızım. Şöyle otursun bari. Hadi salla şimdi. Evet, salla Tiger'ı. Dikkat et, salıncak sana çarpmasın. Heh.
Buradan ne?
Şimdi de önden mi sallayacaksın? Peki.
Tutamadım yine.
Tutamadın mı?
Sen senin miydi?
Tamam.
Ama
Ay, dikkat et.
aman.
Aman.
Bayağı da çarpılıyordum. Aman.
<laughs> Şimdi bir daha salla.
Baba yukarıdan her şey duruyor mu çadır?
Evet. Hoppala.
<laughs> Çok ıslandı.
Çok hırslandı.
Baba ne bakıyor çadırın onun için?
Ama düzgün sallaman lazım. Tiger düşer yoksa.
Baba sen bunu bir
Hah, düzeldi. Tamam, düzeldi kızım. Bak düzeldi. Hah. Aferin sana. Aman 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 aman.
Bravo. Tiger da çok mutlu oldu sanırım.
<laughs> Evet, sana doğru geliyor.
Evet. Biraz geriye git. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Biz videomuza devam ediyoruz.
Biz oynamaya devam edeceğiz. Anne babalarınızı üzmeyin. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın baba.